Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Toprak. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, inanamayacaksınız. Dün ben bir taktik denedim. Taktik yaptıktan sonra da mega kutuyu açtım. yedi yazdı. Ve düşünün bakalım ne çıktı. Sakın lütfen bak. Videoyu ileri saldırmayın lütfen. Yoruma yazın. Ve arkadaşlar yoruma Tara ve Belle yazanlar bildi. Belle ve Tara çıktı. Gizemli karakter. Bir dakika. Ya Rüzgar bir dakika ya. Belle'mizi seçelim. Şimdi var ya. Şimdi bekle. Bekle, rahatsız etmeye alalım kendimizi. Güzel. Şöyle bir yapalım. Şimdi buradan da bunu seçelim. Tek hesaplaşmamızı seçtikten sonra girdik. Bakalım başımıza neler gel- gelecek. Bismillah. Oğlum. Çok fena lan bu. Bedavadan yük. Bak taktik bak. Bir buna vuracaksın. Bir buna vuracaksın. O ona geçecek, o ona. Bir de buna. Ama. Olsun. Ama. İşte. Baba vurdu mu vurdu. Hayır hayır, bir bidon da babaya koçum. Arkadaşlar ben böyle lafları öğreniyorum öğreniyorum. Çalanları da hiç sevmiyorum vallahi var ya. Sonra geliyorsunuz siz benden çalıyorsunuz. Çalmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Adamı bulayım. Geri geleyim. Okey. Bekle. Arkadaşlar buldum buldum buldum. Buradasın bo. Bo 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 bo. O sana bo. Bo. Ha. Bombasına patladım. Artı sekiz kupa.
Now, come on, let me show you how it's done.
Arkadaşlar, bugün sadece size özel e, oyuncu I D'mi göstereceğim size. Arkadaşlar, oyuncu I D'mi yazıp bana istek atabilirsiniz oyunda. Sizinle şey yapabilirim. Oynayabilirim. Arkadaşlar ama bakın, e, oyuncu I D'nizi I D pardon bana davet gönderdikten sonra girin videonun yorumuna. Gösteriyorum. Hazır mısınız? Unutmayın bak. E, oradan bana davet gönderdikten sonra yoruma adınızı yazın ki ben kabul edeyim. Çünkü ben e, bana arkadaşlık isteği gönderenlerin herkese e, şey hayır diyorum. Görüyorsunuz şu an bak. sekiz büyük R, bak hatta dur. sekiz R L Q sekiz V O R P. Şu an videoyu durdurup yazın. Ben hemen şuradan çıkayım. Tamam. Şimdi haritamız güzel. Hadi başlayalım yine. Hazır mısınız? Şak. Nasıl geldik ama? Bak şimdi. Şak yapacağım, bu kutunun yanına geleceğim bak. Hazır mıyız? üç, iki, bir. Işınlanırken bu geldiğim anda beni vurdu. Olmadı arkadaşlar. Dur. Işın Işınlandım. Geldim. Hay. Bızık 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 bızık. Ona dız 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 ettirmemiz lazım onu. Dız. Dızlayabilir miyiz? Buradan dızlayalım. Buyur. Arkadaşlar ne oldu? Editör zoom, zoomlamasana. Editör. Yüzümü niye zoomluyorsun? Tamam. Güzel. Sıra dokuz mu?
Gotta get a hot start.
Arkadaşlar hazır mısınız? Küçük toprak gitsin. Büyük toprak gelsin. Büyük toprak geldi. Tamam şimdi küçük toprak gelsin. Küçük toprak geldi de öleceğim. Ya. Büyük toprak da küçük toprak da gelmez artık ya. Ölüyorum. Uzun ince bir yoldayım. Var ya.
A hot start.
Şimdi şöyle vur. Brawler. Brawler. <sighs> Sonunculuk nedir ya? Ya editör yine durmuyor. Bunu bir de ben mi varmış ya? Neyse. Görüyorsunuz bak kafamın üstünde sekiz savaşçı var yazıyor. Bu sekiz savaşçının içerisinde ben varım. Ben de varım yani. Ben hariç yedi savaşçı kaldı. yedi kişiyi almamız lazım. Oy! Alan öleceğim. Gelsin dong. Kafasına dong. Kafasına. Dangırt. Yedirdim. Ay. Az daha ölüyordum arkadaşlar. Arkadaşlar kamera kayıt durmuş, şimdi fark ettim. Neyse hemen açtım zaten. İnşallah aradan çok uzun zaman geçmemiştir. Diğer yaptığım şeyleri görmemişsinizdir. Görmüşsünüzdür yani. Hadi. Sektire sektire. Sek. Bak. Buna vuracağım, ona gidecek bak. Lit. Adına. Sekmiyor. How money? Show money. Al sana. Daryl bak şimdi nasıl taktikle öldüreceğim bak. Bir buradan. Bir buradan. Yediriyor diz olaraktan. O beni öldürebilir. Ha. Yediriyor diz olaraktan. Yediriyor. Yediriyoruz. Var ya bildiğin Daryl'a dedim ki ağzını aç elektrik geliyor. O da açtı. <laughs> Bir dakika şimdi Rüzgar oyundaymış. Onu davet edelim. Bekle. Süper iki değil. Arkadaşlar çok uzatmadan başlayalım. Başlayalım. Başla. Sesi duydunuz mu?
Let me show you how it's done.
Güzel. Arkadaşlar bir dahaki videomda da kutu açılımı yapacağım.
Stop whining. You got me this time.
Hadi bakalım. Neyse arkadaşlar. Video bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla Brawl Stars gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açın ve like atın. Görüşmek üzere. Bay bay.